Olmuşsun dünyaya hayran, dünya değil bu bir seyran. Teneşir üstüne üryan, yattığın gün inanırsın. Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere. Azıksız uzak yollara, gittiğin gün inanırsın. Tanı gafil kendin tanı, neden halk eyledi seni? Azrail'e tatlı canı, verdiğin gün inanırsın. Kitaplara inanmayan, bir gün gelir inanırsın. Ölüm yoktur dersen eğer, öldüğün gün inanırsın.